Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için İstanbul A-Tech Fuarı'ndan ve yine sektörümüzün duayen bir markasından Ovivo Elektrik'ten sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda firmamızın Türkiye Satış Müdürü Sayın Ali Genç Beyefendi bulunmakta. Bakalım bizlere sektörlerine dair neler aktarıyor olacaklar. Lütfen bizden ayrılmayın diyoruz ve müsaadenizle bu değerli röportajımıza geçiş yapıyoruz efendim. Öncelikli olarak Ali Bey, programımıza hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyoruz. Şu anda tabii ki A-Tech Fuarı'nda katılımcı olarak yerinizi almış bulunmaktasınız ama bizler Ovivo Elektriği sizlerden kısaca tanıyabilir miyiz?
Ovivo Elektrik sektöre anahtar priz anlamında yön veren, sektörün dinamiklerini belirleyen, yenilikleriyle, yeni yatırımlarıyla, farklı tasarımlarıyla, sürekli artan, gelişen Ar-Ge çalışmalarıyla sektörü dinamize eden üretici bir firma. Anahtar priz bizim tam köken olarak işimiz ve bu anlamda her türlü tecrübeye sahibiz. Çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor. Yeni ürünlerimiz görücüye çıktı.
Evet, tabii ki değerli izleyicilerimiz, sizler de görüyorsunuz ve Ovivo Elektriği tercih ettiğinizde hangi ürün skalasıyla karşı karşıya mı geleceğim diyorsanız da işte bunun yanıtını yine sizler için Ali Bey'den öğreniyoruz. İşte arkamızda gördüğümüz bir panel var ve bu panelde de daha farklı tasarımlarda elektrik prizleri ve düğmeleri mevcut ama biz yine tüketici noktasında buluşturmuş olduğunuz ürün gamınızı sizlerden öğrenmek istiyoruz Ali Bey.
Ağırlıkta sıvı altı anahtar prizler ve tabii ihtiyaçlara yönelik sıvı üstü anahtar prizler olarak da üretimlerimiz bütün hızıyla sürüyor. Bu serilerimiz bizim yeni tasarımımız, yeni yatırımımız, yeni Ar-Ge çalışmamız. Fuar dün başlamasına rağmen yoğun bir ilgiyle karşılaştı ve dolayısıyla özellikle meslektaşlarımız diyelim, rakiplerimiz bu anlamda bizi tebrik ettiler. Yerli ve yabancı bütün firmalar bizi tebrik ettiler. Üretim usulü olarak biraz daha farklı bir yöntemle üretimini sağladık. Tasarımsal olarak
Yuvaları daha biraz derinleştirilmiş sanırım.
tasarımsal olarak da daha farklı bir konseptle görücüye çıktı. Ve bu anlamda bizi her zaman olduğu gibi yaptığımız bütün işleri hep tebrik etmişlerdir. Ama bu ürünlerle bu tebrikleri bayağı bir fazlalaştırdılar ve yoğunlaştırdılar. Biz de bundan çok mutluyuz, çok onurluyuz ve çok gururluyuz. Bizim yatırımlarımız Anahtarcı bir firma olduğumuz için ve kökenimiz anahtar menşeli olduğu için bu anlamda bizim çalışmalarımız yoğun bir şekilde sürüyor. Sürekli geliştirmek, sürekli günün şartlarındaki teknolojiye uyum sağlayabilmek adına çalışmalarımız Ar-Ge olarak bütün hızıyla devam ediyor.
Ve devam edecek de buna inanıyoruz. O zaman hemen sizlere sormak istiyorum Ali Bey. Ovivo Elektrik olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler var? Bizler ilerleyen süreçlerde firmanızı, markanızı nerelerde göreceğiz efendim?
Biz kısa zamanda Ovivo Elektrik olarak piyasada çok iyi diyebileceğimiz bir noktada bir yer edindik kendimize. Ve bunun kökeninde bizim sürekli bir kulağımızın, hatta iki kulağımızın sahada olmasıyla ilgili nedenler yatıyor. Çünkü biz bize dönüş yapılabilecek her konuya açık, her konuyu titizlikle sonuna kadar takip eden bir firmayız. Dolayısıyla bu takiplerimiz neticesinde eksiğimiz ya da ilave yapmamız gereken çalışmalarımızı çok hızlı bir şekilde yapıyoruz. Yani bu çok önemli bizim için. Sahadaki proje firmalarımız, bayilerimiz de bu anlamda bizden çok memnunlar. Sonuç olarak bu bir seri üretim. En nihayetinde belli aşamalardan geçiyor. Tabii ki bazı aksaklıklar mutlaka o süreçte yaşanıyor. Ama bizim dediğimiz gibi sürekli sahayla olan irtibatımız neticesinde biz hızlı bir müdahale edip her şeyi hızlı bir şekilde çözüp en üst seviyelere kalitemizi taşımak ve Ar-Ge anlamında da daha yeni ürünlerle daha güzel çalışmalar yapmak için çalışmalarımız bütün hızıyla sürüyor ve sürecek.
Bizler de sizleri ilerleyen süreçlerde en iyi yerlerde görmeyi umut ediyoruz Ali Bey. Ve tabii ki değerli izleyicilerimiz, sizler de elektrik prizleri deyip geçmiyorsunuz. Evinizde, iş yerinizde kullanacağınız ürünlerde hangi hususlara dikkat etmeniz gerekiyor? İşte bunun yanıtını ben yine değerli yöneticimden Ali Bey'den sizler adına öğreniyorum.
Tabii elektrik evsel yaşam, yani kişisel yaşam anlamında çok önemli bir konu. Burada belli kriterlerin sağlanmış olması, TS standartlarının sağlanmış olması, kullanılan malzemenin birinci sınıf olması, plastiğinden bakırına, pirincinden sacına, vidasından yayına, her şeyine kadar burada birinci sınıf malzeme kullanarak biz yolumuza devam ediyoruz. Kullanım alanında güvenli bir kullanışı sunmak için bütün önlemlerimizi, bütün standartlarımızı sağlıyoruz ve önlemlerimizi çok iyi bir şekilde alıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki efendim, şimdi çok özel bir soruyla programıma devam etmek istiyorum. Az önce de biraz değindiniz ama tabii ki bu sektörde yalnız değilsiniz Ali Bey. Sizler gibi aynı işi icra eden iş ortaklarınız, rakipleriniz var. Ovivo Elektrik olarak sizleri diğer firmalardan farklı ve ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizi sizlerden öğrenebilir miyiz?
Valla burada hiç çok fazla mütevazi olmayacağım. Tabii ki bütün meslektaşlarımız, rakiplerimiz bizim için kıymetli, değerli. Bizi onlardan ayıran en önemli özellik, biz her zaman olmayanı yapıyoruz. Ar-Ge olarak, tasarımsal olarak ve modelsel olarak Olmayan bir ürünü, yani sahada karşılığı olmayan, hiçbir zaman yani o anda değilse o anda rakibi oluşmayan ürünleri tercih ediyoruz. Mesela bu ürünler bunun bir numaralı şahididir. Yani bu ürünlerin de şu an bizim yerli pazardaki yerli rakiplerimiz olsun, yabancı rakiplerimiz olsun fark etmiyor. Sonuç olarak biz hep bu anlamda önde gidiyoruz ve rakiplerimiz bu anlamda biraz geriden geliyorlar ya da şöyle söyleyeyim, bizim orada sağladığımız başarıyı belli bir müddet takdirle izliyorlar. Daha sonra o başarının kendilerine verdiği zararları göz önünde bulundurarak hemen akabinde yapmaya gayret ediyorlar. Yapıyorlar da mutlaka ama biz her zaman bu konuda öncü bir firma olmuşuzdur. Bizim Quantum serimiz var mesela, şu an burada gözükmüyor ama Quantum serisi Türkiye'de bir ilki başardık biz. Alüminyum alaşımlı bir ürün olarak ön plana çıkarttık. Ar-Ge'mizi ona göre yaptık. O da boyasız bir üründü. Dolayısıyla Quantum'da çok başarılı olduk ve hemen akabinde işte meslektaşlarımız, rakiplerimiz bu başarıyı görüp kendilerini de aynı başarıyı yakalayabilecek olduğu düşüncesiyle ilerleme, kaydetmeye çalışanlar oldu. Kaydedebilenler oldu. Ama biz sonuç olarak orada öncüyüz. Önde giden, ön planda giden, yani bayrağı tutan biziz. Bu ürünlerde de aynı şekilde bunların da muadili yok. Bunların da şu an tasarımsal olarak karşılığı yok. Modelsel olarak karşılıkları yok. Ve çok da beğeni aldı. Ve bu anlamda da biz önde gideceğimize, o bayrağı hiçbir zaman bırakmayacağımıza bütün yürekten, yüreğimizle, bütün kalbimizle inanıyoruz. Böyle de olacak yani.
Aslında sizin de değindiğiniz üzere müşteri memnuniyetini ilke edinerek yolunuza devam ediyor oluşunuz da sizi diğer rakiplerinizden bir tık, bir basamak daha yukarıya taşıyor diye düşünüyorum.
Evet. Tabii ki. Anahtar üretmek tabii bugün bizim sektörde zor bir kalem. Çünkü çok fonksiyondan oluşuyor. Burada özellikle yeni rakiplerimizi değerlendirecek olursak, hani standart mevcut kabul görmüş modellerle ilerleme gayretindeler. Ama biz dediğim gibi hep işin temelinde anahtarcı bir firma olmamızın, Ar-Ge'ci bir firma olmamızın, sahayla çok yakın temasta, yani en cebindeki tornavidasından, kontrol kaleminden tutun da en üst düzey teknik personele kadar herkesle irtibatlı olduğumuzdan bizim o bağımızın hiçbir zaman kopmamasından kaynaklı bu bizim Ar-Ge'mize yansıyan, kalitemize yansıyan en büyük etken, en büyük konudur bu. Biz oradan hiç vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz çünkü biz bunu sahayla beraber yaptık, biz bunu elektrikçi ustasıyla beraber yaptık, biz bunu teknik ekiplerle beraber yaptık. Oradan gelen geri dönüşlerle değerlendirerek, olumsuz olanları biraz daha ön plana alarak, hani şurası böyle olsa daha iyi olur, şurası şöyle gitse daha iyi olur. İşte mimarlarla bunu konuşarak sürekli gelişimin öncüsü olduk. Olmaya da devam edeceğiz.
Evet Ali Bey, şu anda biliyorsunuz ki fuar alanımızda katılımcı olarak yerinizi almış bulunmaktasınız. Fuar konsepti hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi son olarak sizlerden öğrenebilir miyiz?
Şimdi A-Tech Fuarı bizim için Önemli bir fuar. Daha doğrusu yurt içinde katıldığımız tek fuar diyebiliriz yani. Ama bizim için şöyle bir hikayesi de var. Biliyorsunuz bu süreç Ankara'da başladı. Biz her yıl beraber organizasyon dahilinde katılımımızı sağladık. Biz de her yıl kendimizi yenileyerek, her yeni fuara yeni ürünlerle, yeni heyecanlarla, yeni mutluluklarla gelerek bu aşamaya kadar geldik. ATEK fuarının bu anlamda tabii ki özellikle emlak konut TOKİ tarafında biz çok yoğun bir firmayız bu arada. Proje olarak çok yoğun projelerle çalıştığımız bir nokta orası. Tabii hem oranın getirisi olarak hem de fuarın getirisi olarak biz her zaman değer verdiğimiz bu organizasyonun da kendini sürekli yenilediğini görüyoruz. Sürekli geliştirdiğini görüyoruz. Katılımcılarının vefakar kişilerden, firmalardan oluştuğunu görüyoruz, biliyoruz. Evet, dolayısıyla ATEK fuarı bizim için önemi büyük. Genel fuar değerlendirmesine gidecek olursak insanları kavuşturuyor, firmaları buluşturuyor. Yani ulaşamadığımız noktalar oluyor. Sonuçta herkesin her dakika her yerde olma şansı olmuyor. Böyle bir birlikteliği temelinde organizasyon olarak fuarların olması bizim için önemli tabii ki. Biz daha fazla noktaya ulaşıyoruz. Daha fazla insanlarla, firmalarla yakınlaşıyoruz. Yani bizi bir şekilde tercih eden, etmeyen bütün firmalarla bir temasımız mutlaka oluyor.
Buradan sonsuz teşekkürlerimizi iletelim, değil mi?
Tabii ki herkese teşekkür ediyoruz. Hem fuar organizatörlerine, katılımcı firmalara, herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. İnşallah daha iyi umutlarla, daha iyi yeni ürünlerle tekrarını inşallah yaşayacağız beraber. Biz her zaman bu fuarda varız yani.
İnşallah diyelim.
Her zaman da olacağız.
Bizlere vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ötürü sizlere öncelikle kendim ve kanalım adına sonsuz teşekkür ediyor.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Ali Bey.
Çok sağ olun.
Tekrar yeni bir fuarda görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız. Tekrardan programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler size. Siz de iyi ki varsınız. Biz teşekkür ediyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün de sizler için İstanbul ATAK Fuarı'ndan ve yine sektörün lider ve öncü bir markasından Ovivo Elektrik'ten seslendik. Değerli Türkiye Satış Müdürümüz Ali Bey'e vermiş oldukları değerli bilgilerden ötürü sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Bizler sektörler arası yolculuğumuza buradan devam ederken lütfen bizden ayrılmayın diyoruz efendim. Şimdilik hepiniz esen kalın.